Hadi git. Git, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki kanlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin, öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirsin. Çünkü herkes beni Kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranımı görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yari Ferhat olanın ellere ülfetine, şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Hercai arılara meyhanedir çiçekler. Kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler. Madem ki aşk tablosunun takdirinde acizsin, git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin.
Ne vedaya gerek var, ne de mektuba hacet. Git de Allah aşkına bir selama muhtaç et. Güllere de aşk olsun, gene sen kokacaksın. Fallara da aşk olsun, gene sen çıkacaksın.